Günaydın. Hepinize mutlu sabahlar arkadaşlar. Bade Su ile birlikte şimdi kahvaltı yapacağız.
Anne, Ela bebeğimi versene oradan.
Ela bebeğini mi alacaksın? Al. Al. Güne Ela bebekle başladık.
Arkadaşlar bakın Ela bebeği.
Çok tatlı Ela bebeğin.
Çok tatlı.
Evet, çok şeker. Aynı senin gibi güzel o da.
Arkadaşlar annem köpekleri, kedileri sevmiyor.
Hadi oradan. Seviyorum. Sadece elime alamıyorum. Yani sevemiyor derken öyle sevemiyorum. Yanlış anlamasın arkadaşlar.
Anne!
Sadece elime alıp sevemiyorum onları.
Anne korkma, bir şey yapmazlar onlar.
<laughs> Tamam, yapmazlar. Saat on bire geldi arkadaşlar. Bugün yine çok işim var. Dün birçok şeyi gösterememişim, unutmuşum Badesu'nun konuşması sayesinde. Çay almıştım, tuvalet kağıdı almıştım, havlu kağıt almıştım. <laughs> Onları göstermeyi unutmuşum arkadaşlar size. Zaten ekranda görmüşsünüzdür. Ee, şimdi şöyle bir parça börek koydum kendime. Yanına salatalık, domates, dört beş tane de zeytin. Çaylarımızı da koyduk. O zaman bize afiyet olsun değil mi Badesu? Artık bir yerlerde görüşürüz. Değil mi kahvaltıdan sonra?
Bıcı bıcı bıcı. Bıcı bıcı bıcı.
Hadi bakalım. Afiyet olsun bize.
Anne balon istiyorum.
Zaten ne kadardı ki? on beşti değil mi?
Evet arkadaşlar, şükür kavuşturana bugün yine çok yoğun geçti benim için. Annemle birlikte pazar alışverişi falan yaptık. Dün alamadığım yeşillik eksiklerini aldım arkadaşlar. Şimdi akşama kadar buradayız. Yemeğim de var. Temizliğim de tamam evde. Vallahi bugün çok fazla yormayacağım kendimi arkadaşlar. Annemlerin oraya geldik. Badesu arkadaşlarıyla bahçede oynayacak. Yazın böyle geçiyor zaten annemin bahçesinde. Şöyle göstereyim size. Özleyenler oluyor bahçeyi. <clears throat> Aşağıda şimdi annem çay demledi. Mücver falan yaptılar. İşte biber kızartanlar. Komşularıyla aralarında onlar anlaşıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Aşağıda da birlikte keyifli keyifli akşama kadar çay keyfi yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi e, bade suyu hazırlayayım ben. Bir güzel üstünü falan değiştireyim tekrardan. Çok terledi çünkü aşırı sıcak. Neredeyse otuz derece sıcaklık var arkadaşlar. Bu güzel havayı da burada değerlendireceğiz artık. Size de çekerim. Birlikte izleriz arkadaşlar. Gel, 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 gel. <laughs> Bade su. Bade su özgürlüğüne kavuştu. Ay dün yattığı yeri bilemedi arkadaşlar, biliyor musunuz? O kadar çok yorulmuş ki. Hem parkta yoruldu babasının orada. Hem burada annemin orada çocuklarla oynadı. <clears throat> Bolca eğlendi. Gece de erkenden uyudu. Vallahi çok yorulmuştu.
Anne, iki, iki tane papatya istiyorum.
Koparma anneciğim. Koparma, günah.
Ya iki tane papatya istiyorum. Can canım, biri benim.
Öyle işte arkadaşlar. Ay miskin miskin. Vallahi sıcak insanı eziyor. Karşı tarafta oturamadım. Karşıda çay içecekler annemler. Böyle halsizlik var yine. Hava çarpıyor hava. Pazarda da çok yoruldum. Aşırı bir kalabalık vardı. Zaten doğru düzgün çekim yapamadım. Badesu'nun bebek arabası bir yandan, elimizdeki poşetler bir yandan. Ee, hani arabaya astıklarımız ayrıca bir yük bize. Anneciğim dün düşmüştün, dikkatli sür, tamam mı? Hızlı sürerken dönerken düşmüştün, dikkat et. Tamam mı anneciğim? Öyle işte arkadaşlar. Şimdi çay içelim bakalım, biraz çay keyfi yapalım. Hem bana da değişiklik olmuş olur. Evet arkadaşlar, saat dört oldu. Eve geldim. Bade suyu yıkadım hemen. Benim canıma okudu, canıma anlatamam size. O kadar kötü durumdayım ki, o kadar sinirlerim bozuk ki bütün sinirlerim laçk etti benim. Perişan etti beni. Banyoya zor soktum yani.
Oh. Dışarı çıktım mı eve girmesi zor oluyor.
Girmeyeceğim de.
Eve girdim mi dışarı çıkması zor oluyor. Ne olacak böyle ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünü de böyle akşam ettik. Ee, artık
Arkadaşlar. Anne annemi buraya gönderin.
tamam söyleriz, gönderirler. Neyse bakalım, yarın kısmetse görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Güzel bir gün geçirdik bugün ama sonu gördüğünüz gibi mızmızla bitti. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.